Merhaba değerli izleyenler, Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Didim Çamlık Mahallesi'nde Altınkum plajına yalnızca on dakikalık yürüme mesafesindeyiz. Aynı zamanda Atatürk Bulvarı ve Ege Caddesi'nin tam ortasındayız. Cuma Pazarı, Sağlık Ocağı, Büyük Carrefour'sa, McDonald's, Teknosa ve Ege Caddesi'nden liman yoluna uzanan, oradan da koylara bağlanan liman yoluna da çok yakın bir konumdayız. Aynı zamanda yukarıda Adliye Kent Meydanımız var. Aşağıda ise yine sahiller, kafeler, otellerimiz mevcut. Burada şu an size iki artı bir A'dan Z'ye yeni tadilatı yapılmış müstakil bahçesi, müstakil girişi olan dairemizi tanıtıyoruz. Dairemizin L, L şeklinde boydan boya uzanan, sadece kullanım alanının size ait olduğu bahçesini görüyorsunuz. Dış yerlerimiz çeşitli ağaçlarla kapatılmış ve dışarıdan içerisi gözükmemektedir. Bu güzel bir şey. Aynı zamanda dairemizin yüksek giriş olup sadece beş basamakla dairemize çıkış sağlayabiliyorsunuz. beş basamakla çıkış sağladığınız zaman müstakil girişli ve müstakil balkonumuzda giriş olan yerden geçtiğimizde antrasit koyu gri renginde alüminyum korkuluklarla balkonumuzun çevresi genişletilmiş. Yerlerimiz damarlı fayans kullanılmış. Yine arkaya doğru uzanan buraya da çeşitli kiler depolarına olarak kullanabileceğiniz yer bırakılmış. Buradan aynı zamanda balkonumuzdan salonumuza çift sürgülü kapılarla giriş çıkışlarımız da mevcut. Yine buradan A'dan Z'ye yenilendiğini söylemiştik. Sıfır aynalı çelik kapımızdan da giriş çıkışımız mevcut arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel aynalı desenli bir kapı. Aynı zamanda orada posta yerlerimiz de hazır. Aradığımızdan holümüze girdiğimizde yine aynı şekilde fayans döşenmiş. Yukarılara spot aydınlatmalar döşenmiş. Hemen sağlı sollu odalarımız var. Solda salonumuz var. Arkamızda ise banyomuz bulunuyor. Biz şimdi yatak odasından başladığımızda yerlerimiz parke, duvarlarımızda spot ve avize aydınlatmaları kullanılmış. Boya badana işlemleri yeni yapılmış. Yine sağ tarafımızda açılır kapanır penceremiz mevcut yarı boyda. Yine kapılarımız ise beyaz desenli lake olarak kullanılmış. Buradan ikinci odamıza geçtiğimizde ise ışık alan bir oda zaten burası. Yine onun içinde ışığı daha rahat alması için yarı yarıya uzunlukta kullanılmış büyük açılır kapanır, yarım açılır, tam açılır kapanır penceremiz mevcut. Yine duvarlarımız yeni boyandı. Yine bu tarafta ve bu tarafta spot aydınlatmalarımız var. Ekstra olarak da avize aydınlatma şeklinde desenli siyah halatlı avize aydınlatmalarımız mevcut. Buradan çıktığımızda tuvalet W C banyoya gidiyoruz değerli izleyenlerimiz. Tuvalet W C banyomuzda yine yerlerimiz ve duvarlarımız fayansla döşenmiş. Gömme rezervuarlı klozetimiz, Hilton sıfır Sera Style dolap markamız ve aynalı dolabımız aynı zamanda ve duşakabinde de bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği duşakabinimiz mevcut. Bella marka duşakabin şeffaf temper cam. Buradan çıktığımızda holümüzden geniş bir salon ve yine ayrı gizli mutfak gibi yapılmış mutfağımız bizleri karşılıyor. Salonumuz oldukça geniş, civardaki iki artı birlere baktığımızda gerçekten kullanışlı bir salon. Televizyonun yerlerimiz buraya gelmiş. Yine sağlı solu salonumuzun her tarafında prizlerimiz mevcut. Yukarıda spot aydınlatmalarımız var. Yine ortada kare şeklinde dörtlü spot aydınlatmamız mevcut. Mutfağımıza geldiğimizde ise yerler fayans şeklinde ayrılmış. Burada büyük yeni nesil buzdolabı büyüklüğünde Yerimiz ayrılmış. Burada yine fırın, ankastre yerlerimiz var. Burada bulaşık makinesi yerlerimiz var. Çamaşır makinesi birçok farklı noktalarda var. Siz de kullanabilirsiniz dilerseniz. Mutfağımızdan da aynı zamanda pencereyle havalandırmamız mevcut. Burada ağaçlarla iç içesiniz, doğayla iç içesiniz. Gerçekten güzel bir yer. Yine salonumuzdan balkonumuza da çıkış sağlayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta söylemiştik. Çift kapılı, sağlı solda çift kapıdan balkonumuza çıkış sağlayabiliyorsunuz. Yine salonumuzda da kapıları açmak istemezseniz pencere açılır kapanır sürgülü penceremiz var. Bu dairemizin fiyatı A'dan Z'ye yeni tadilatlı. Altınkum'a sadece on dakikalık yürüme mesafesinde olduğunu söylemiştik. Yine şehir merkezine de on dakika yürüme mesafesinde olduğunu söylemiştik. Lokasyon olarak çok güzel bir lokasyondayız. Bu yüzden bu dairenin fiyatı bir nokta sekiz yüz bin T L. Bu tarz dairelerimiz ve diğer portföylerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.